Hepinize Misye kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım ve bugün arkadaşlar ne yapacağım? Bundan üç dört video önce son video olarak paylaştığım videoda demiştim ki eğer ki videoya altı yüz altmış altı like gelirse mükemmel bir kostüm olan Gene'in Kara Samuray Gene kostümünü alacağımdan bahsetmiştim ve siz o videoya tam bin yüz like attınız. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar geleceğim ve bütün mücevherimle, tamam mı, gideceğim, mücevherimi harcayacağım. Ekstra olarak şuradan bir iki tane bir şey yazıyor. Ne geldi ona bir bakmak istiyorum. Pearl'e yeni aksesuar gelmiş. Çok önemli değil ama. Ondan sonra başka ne var diye şöyle bir bakıyorum. Dag'a bir şey gelmiş. Dag'ın ikinci aksesuarı da gelmiş. Bunu da geçiyorum, çok önemli değil. Şimdi bugün onu alacağız. Hemen kostümü de bir göstereyim. Bilmeyenler için şöyle bir özet geçeceğim. Bu arada yeni kostümler geldi. Dionysus, Angelo falan filan geldi. Onları da almamı istiyorsanız yorumlara yazın. Şuradan katalog kısmına gelince burada Gene'i görüyorsunuz arkadaşlar ve Kara Samuray Gene beş bin mücevhere satılan bir kostüm. Özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyonlar vesaire her şey var. Ama ondan önce şöyle bir yan hesabıma girmek istiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır girmedim. Acaba ne var ne oldu? Buraya da bir inceleyeceğim. Günlük hediyeler diyor. Evet, hala bitiremedik. Bir yıl sonra oyuna giriyorum ve günlük hediyeleri al diyor. yedinci günün star hediyesinden bakın. Anlıyorum ya. Ya anlıyorum. Tamam, beni oyunda tutmak istiyorsun. Anlıyorum. Tamam Supercell, tamam ya. Ver oğlum oradan güzel bir şey. Ve Pam geliyor. Pam tatilde geliyor. Pardon, Pam var zaten. Şimdi seç diyorum. Ulan bak sen direkt Ender'den efsaneviye döndürdü. Ve bir sürü bir şey var şu anda. Ekranında bir sürü bir şey var. Sağ üst tarafta ne var bu? Klasik Dynamike'ın rozet hediyesi diyor. Yani bunlar çok önemli değil. Bunlara geçeceksin. Bunlara geçeceksin Supercell. Şunları şöyle alıyorum ve bugün level basacağım biraz. Aşamalı modu vesaire cart curt açıldı buralar. Ee, aa kitli mi? Nasıl kitli? dokuzuncu seviyede on iki savaşçı gerekli diyor. on iki savaşçı gerekli diyor oğlum. Bu imkansız. Bu biz hayatta yapamayız. Şu sekiz levellikleri mi yükseltsek, ne yapsak bilemedim ki. İndirimli Brawl Pass var burada. İndirimli bir Brawl Pass var ve hiper şarj çifte. Bu hangisinin? Shelly on bir level olmalı diyor. Yapma yapma. Oğlum Shelly'yi on bire nasıl basacağım ben? Abi Shelly'yi on bire nasıl basacağım usta, yapma. Aa gitti. Gitti gelmez. O, pf, imkansız. İmkansız. Buna basacağım ve güç puanı bitecek. Bunu basacağım ve güç puanı bitecek abi. Al işte. Kaldı. Dur bir dakika, on bir oldu zaten, güç puanı bitsin, önemli değil. Dur bir dakika bir dakika, açtım ki.
İşte bu. Hiper şarj çifti diyor. Tamam. Yani en azından onu yapmış olduk o şekilde. Özel indirim vesaire diyor. Bu ne diyorsun sen ya? Ya sen ne diyorsun abi? Orası da bizi çok ilgilendirmiyor. Şimdi gelelim ana hesaba, geçelim şu şekilde. Kara Samuray Gene kostümünü alacağım. Gene'i normalde pek sevmiyorum oynamasını ama ve hatta hiç kostümü yok. Ben de Gene'de hiç kostüm yok arkadaşlar. Onu da şöyle bir göstereyim hızlıca. Ee, neredesin Gene? Aha buradasın. Aha buradasın. Gördüğünüz üzere fakir, gariban. Tamamen gariban bir Gene var. Ve bunu e, artık garibanlıktan Kara Samuray Gene'e terfi ettireceğiz. Bir deneyeceğim şöyle kostümü, bakalım nasıl bir efekti var, nasıl bir animasyonu var görelim. Evet, geldik. Önce dış görüntüsü olarak kostüm bence gayet güzel. Ee, düz vuruşuna bakıyoruz şimdi. Abi çok iyi. Abi çok iyi abi, yapma abi, bu nasıl bir vuruş? Bu nasıl bir vuruş ya? Hiperine basınca ne oluyor hiç bilmiyorum. Dur bir de normal çekelim şöyle mesela şunu bir. Oy oğlum güzelmiş. Bunu beğendim gibi. Dur bir ulti daha alacağım şuradan. Şimdi hiperi basınca ne olacak? Ha dur hatırladım ya. üç tane el çıkıyordu. üç tane el çekiyordu değil mi? Ya öyle bir şeydi yani. Neyse arkadaşlar bunu alacağız, deneyeceğiz. Umarım pişman olmam. Zaten kostüm yok ama. Bir de kötü Gene var. Bunun öbür versiyonu, onu bir göstereyim. Kötü Gene'i seven çok fazla kişi var. Eski bir kostüm, güzel bir kostüm. Ama artık bence yeni şeyler alınması gerekiyor. Tamam bu da güzel, okey. Ama mesela diğeri patladığı zaman yere kılıç düşüyordu. Onu fark ettiniz mi? Şimdi tamam şöyle yapıyoruz. Hiperi açıyorum. Şöyle yapıyorum. Abi duvar içinden bile geçiyorsun sen. Nesin ya? Kardeşim sen bir dakika. Abi Gene'in vuruşu duvar içinden geçiyor muydu ya? Ben şu an bilmiyorum, işte oynamadığım için bilmiyorum Gene yani. O yüzden e, çok önemli değil. beş bin mücevheri burada bayılacağım. Özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon, özel kaplama, rozet ve oyuncu simgesi diyor. beş bin mücevheri buradan bayılıyorum ve Gene'e ilk defa bir kostüm alıyorum. Kara Samuray Gene. Kostüm güzel. Supercell Make kostümü Rex yapmış. Şimdi seç diyorum. Ve işte spreyini, rozet simgesini falan verdi. Bakayım şöyle bir nasıl duruyor mu? Aa, sırtından bıçaklanmış. Bıçaklanmış oğlum. Aga be. Kim bıçakladı seni söyle. Söyle Kara Samuray Gene. Şimdi gelelim bunu bir deneyelim ama nerede deneyeceğim? Tabii ki de topluluk haritasında deneyeceğim. Sıcak bölge varmış. Bir girelim bakalım. Evet, geldik fasulyenin faydalarına. Kardeşim Brawl hayranı yanımdaki Türk. Yanımdaki kostümüm nasıl kanka? Dur ben öyle gitmeyeceğim. Hop selamünaleyküm, sen öldün çık. Sen öldün çık. Başka kim var? Gelmek isteyen... Ay aksesuarı, o nasıl bir arkadaşlar, öyle bir şey görmediniz pardon. Öyle bir şey yaşanmadı aslında. Aslında öyle bir şey yaşanmadı. Patatesko, bir ulti alırsam birisini çekeceğim. Bir ulti almam yeterli sadece. Bir ulti almam yeterli.
Hop şöyle çekiyorum. Vur. Vur. Tamam ben vurdum, sakin ol, ben vurdum. Ben vurdum, sakin ol. Aman ya, aa, bayıldım. Hemen hızlı bir şekilde tekrardan mevzime doğru yerleşmeye çalışıyorum ve oradan gelen bir arkadaşımız. Gelen bir arkadaşımız. Hayır. İşte bu be, işte bu be. Sen de öl kanka, işte bu, çok güzel. Burası doldu, hemen şuraya geçiyorum. Ve rakibi, gel la böyle. Gel la böyle. Hayır. Aldım onu, aldım onu. Öndeyiz şu anda. Şu an öndeyiz, kazanıyoruz. Aramızda kalsın ama öndeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi her an yenilebiliriz yani şey yapayım. Evet sen ne yapıyorsun burada? Aa, seni şöyle bir çektim yanlışlıkla. Niye çektim hakkında bir fikrim yok. Aha dur, dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Şöyle gelirsen. Şöyle gelirsen. Hayır, beni vurma, beni vurma. Beni onlara verme. Ayıp oluyor, ayıp oluyor. Arkadaşlar aramızda kalsın, öndeyiz demiştim ama yeniliyoruz şu anda. <laughs> Bu bana çok e, garip bir şeyi hatırlattı. Neyse şu anda şu, hadi. Yeniliyoruz arkadaşlar, yeniliyoruz. İşte demek ki aramızda kalsın ama kazanıyoruz demeyeceksin abi. Demeyeceksin abi. Şuraya bak. Bitti. Sevinme animasyonuna vesaire bir bakalım diyeceğim. Yıldız oyuncu olmuşuz. Yani daha ne yapmam gerekiyor? Gerçekten bilmiyorum. Ee, bir maç daha bir girelim. Tam bir tadını alamadım gibi sanki. Rastgele bir e, sıcak bölge haritasına daha denk geldik ve karşıda Kit var, e, Piper var ve Bo var. Biz kesin yenemeyiz. Bence yenemeyiz. Bak geliyor geliyor. Vuracaksın. Gelene vuracaksın abi. Gelene vuracaksın abi. Oy. Ay ay yapma be. Yapma be. Yapma be. Sen de buradan gelecek mi birisi? Bu ne? Vursanıza. Vursanıza. Abi inanılmaz ki. İnanılmaz ki. İnanılmaz ki yani. Şunun gelişine bak. Yuh! Gel lan böyle kedi. Sen bir öl artık, seni öldürmem gerekiyordu. Gerçekten şu an Kit sinirlendi ve Edgar'a sıkıyor. Edgar'a sıkıyor. Evet mükemmel. Evet Ege mayına patladı. E işte bu. Az önceki maçı görmediniz arkadaşlar. Her şeyi sil silin. Beyninizden silin. Sildin mi her şeyi? Sildiysen güzel. Sildiysen güzel. Ben şimdi burada mı durayım? Ben ne yapayım ya? Sen ne yapıyorsun? Gitsene ileri. Allah Allah. Neyse şuraya bir tane muz spreyi basayım da gelen olursa ayağa kayıp düşsün. Evet çok komikti. Çok komikti. Ha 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 ha. Buraya kadar izleyenler yoruma ha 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 yazsın arkadaşlar, tamam mı? Ha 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 yazsın ve buraya kadar izlediğinizi ben anlamış olacağım ona göre. Ona göre. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsun ya? Gel la böyle. Ay, o nasıl bir şey? O nasıl bir şey? O nasıl bir şey? Oğlum şaka mı lan o?
Kedi ölmedi ha. Dur ben gidiyorum. Burada oldu. Burada oldu. Biz gidelim ileri. Biraz ileri gidelim. Çok güzelsin. Robot geliyor. Robotu keser miyiz? Robotun içinden bile geçeriz. İçinden bile geçeriz. Hate be. Hate be. Robota vur. Evoş öleceksin. Öleceksin. Ya keşke oyunu oynasan bir de ha. Bir de oyunu oynasan tadından yenmez. Ha, bir robot daha geliyor. Bir robot daha geliyor. E ne yapacağız? Şu aşağıdakini bir çeksem. Ama dur. Ah. Hop. Gel böyle. Gel böyle. Oy, çok orada garip bir şeyler oldu. Bizim adam oynamıyor. Ya bu oynamayanlarım var ya, ben gerçekten artık kötü şeyler söylemek istemiyorum. Ama adam oynamıyor ya. Adam oynamıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir videoydu. Siz like'ı yeterli like sayısını attınız ve ben de kostümü gittim aldım. beş bin mücevheri bayıldım. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.